Uyarlamadır. Var ve biz de bundan yapıyoruz. Bir izleyelim hep beraber. Yurt dışındaki sahnelerle bizim sahneleri. Buyurun.
Hangilerini seçtiniz? Oğlum nerede?
Where the hell is my son?
Sen ne yapıyorsun burada?
E nişanın varmış, kutlamıyor muyuz?
Derin Çelik.
Amanda Clark.
Annene mi daha yakınsın yoksa babana mı?
Bu soru beni hiç zorlamaz. Çünkü ben kesinlikle babamın kızıyım.
So which parent spoils you the most?
Easy. My dad.
Beni tanıyamadın mı? İyi ki doğdun.
Anneciğim ne gerek var?
Bütün çocukluk fotoğraflarını topladım.
Emre havuzlara hiç çıkmak istemezdi.
Bu kadar dirençli olacağını biz de beklemiyorduk. İç organlarında bir sıkıntı yok. Kırıkları da hızlı iyileşiyor.
Leyla güçlü kadındır.
Hemen güvenliğe haber verin. Bu adamı çıkarsınlar buradan.
Your friend is a bit of a miracle. Well, her vitals are strong.
How is she?
Get a guard quickly.
Güvenimi sarsmazsan sana kimse dokunamaz. Seni yarattığım gibi yok etmesini de bilirim.
Bence hemen başlayalım çalışmaya.
Bakarız.
Yardım edin! Çalışmalarım.